Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Yunan karikatürist Elias Makris, Yunan gazetesi Kathimerini'de depreme destek çizimlerine devam ediyor. Makris'in yıkılan binaların üzerine doğru bir damla yaş damlayan çizimi sosyal medyada gündem oldu. Yunan gazetesi Kathimerini, Türkiye'de yaşanan şiddetli depremlerin ardından destek paylaşımlarını sürdürüyor. Yunan karikatürist Elias Makris'in deprem çizimi sosyal medyada gündem oldu. Makris, Kathimerini gazetesindeki çiziminde gökyüzünde hilal biçimindeki ayın gözünden yıkılan binaların üzerine doğru bir damla yaş damladığını resmetti. Yunan gazetesi Kathimerini, ayrıca Türk halkının yanında olduğunu vurgulayarak, "Hepimiz Türküz" ifadesinin yer aldığı bir karikatür yayınladı. Karikatür depremle dalga geçen Charlie Hebdo dergisine cevap niteliğindeydi. Derginin yayınladığı karikatürde yıkık binalar çizilmiş ve üzerine "Tank yollamaya bile gerek yok" yazmıştı. Bugün Yunanistan'ın önde gelen gazetelerinden Kathimerini gazetesinde yayınlanan bir karikatür adeta Fransız dergisine cevap niteliğindeydi. Karikatürde bir grafiticinin duvara Yunanca olarak "Hepimiz Türküz" yazdığı resmedildi.